2, 1.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Dora Hastanesi'ndeyiz. Tabii ki kimleyiz? Fatih Dağdelen'le. Hocaların hocası benim için. Gerçekten işinin ehli olan hocamız Fatih Dağdelen'deyiz. Ne yapacağız? Ben uzun zamandır nefes alamıyordum. Nefes sorunum vardı. Onunla alakalı çok ufak bir işlem yapacağız. Hadi işlemlere başlayalım. Hoş bulduk. Fazla gösterme. Evet arkadaşlar, işlemlerden önce kan alımı yapılıyor. Kanımızı da verelim. Tertemiz bir şekilde çıkalım buradan. Tam kan
Abart.
Evet. Sallayın yanıklar oy oy. Oynayın yanıklar oy oy. Boyuma bak <laughs> terliklerim. Allah Allah. Allah Allah geliyor Allah.
2, 1.
Evet canlar, burundaki etlerimi aldırmak için ameliyata hazırladılar beni. Birazdan işleme başlayacağız. Ameliyathaneye ineceğiz. Her şey başarılı geçecek ve 5 veya 10 dakika içinde tekrar çıkacağım ve normal gündelik hayatıma devam edeceğim. Görüşürüz. Hadi.
From diyeyim sana.
Bak görüyor musun, benim İngilizcemden daha iyi. Ben my name demiştim. Ne?
My name is Nur Hayat. <laughs> What is your name?
Name Nil.
What is your name?
Name Nil. Doğru değil mi?
Nil, ha, evet.
Yes mi?
My name is Hayat.
My name is Hayat.
Evet.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Bak İngilizcemi geliştirdim kız. Allah kahretsin. Görüyorsun.
Böyle işte.
Ne kadar güzel. Kanka.
Benim kapı da açık ama. Abla kapıyı kapatır mısınız orada sonra acaba? Kapı açık kaldı da.
Ne yapıyorsun komşu? Kız ameliyata giderken dedikodu yapalım gel.
<laughs>
Çekirdek varsa getir ameliyathaneye. Kısır, turşu, acılı mayonez, ne varsa getir.
Orada olunca turşu oluyor.
Ben onlarsız giremem.
Aynen.
Aşağıda da var.
Kız zaten burun eti alacağım çok işte 10 dakika. 10 dakika sonra buradayım. Sen masayı kur, geliyorum.
Tamam.
Hadi.
Tabii ki. Pezik turşusunu biliyorsun sen.
Kimi?
Pezik turşusu.
Aa, bilmez miyim? Kız turşular benden sonra.
Melecan.
Ay ben ameliyata giriyorum, bana bak turşu der.
Aç mısın?
Ben mi? Ay yemek yemedim daha.
Aç olması lazım.
Neyse kendini oruçlu.
Oruçlu gibi bir şey.
Bu gece burada mısın sen?
Yok kız. 10 dakika sonra çıkıyorum. Allah kısmet ederse.
İnşallah. Bana gitme ya. Şunu şuraya toplayalım.
Sokma diyorum, götüme sokuyorum.
Bir şey olmaz.
Ama niye çektin? Bir şey olmaz. Kız kaç senedir bir şey görmedik.
Bir şey olmaz. Ya.
Tuhafıma gider.
Hoca yok ya şimdi.
Ya.
Bu da olsa
Hoca yok ya burada.
Şey baksana şuna bak, şuna ittiriyor bana.
Ay ameliyathane burası mı kız? Ay.
Yok kız.
Ben şu an giremeyeceğim o zaman. Giyinmedim çünkü.
Gireceksin mecbur, yayında olacak ya, gireceksin.
Aa gir al.
Önüne girebilir
Ama giymeden almazlar ki beni.
Abi alacak mısınız beyefendi girecek.
O yayında olacak ya. Evet. Gel.
Ben çekerim böyle. Sıkıntı yok. Bir maske verse yeter bana.
Evet, kız zaten ne?
Hadi Allah'a emanet olun.
Kız böbrek ameliyatına gir.
<laughs>
Ay ne kız burası morg.
Estağfurullah.
Deli ya.
Ee,
Gel.
Geleyim mi şimdi? Anlamadım ki ben de.
kapatmam mı gerekiyor şimdi şu
Yok yok
Bunu açmak için gitmem gerekiyor aslında.
an yayını? Ama oradan geçemezsin.
Ha.
Diğer taraftan sana kıyafet giydirecekler.
Yayının onda haberin olsun.
Başladı mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde ameliyathanedeyim. Gayet mutlu bir şekilde girdim. İşlemim büyük ihtimalle 10 dakika falan sürecek. Ondan sonra reel hayatıma devam edeceğim.
Okey. Şimdi biraz beklemek zorundayız. Arkadaşlar lokal anestezi yaptım şimdi. Lokal anestezi yaptıktan sonra en az bir 7 dakika beklememiz gerekiyor. O 7 dakikaya kadar orası hem solmuş olacak, hastamız acı hissetmemiş olacak. Sonra da güzel güzel. Orada gerçekten koca koca şeyler var. Böyle burun etleri. Biraz ben burun etleriyle bilgi vereyim. Şimdi normalde arkadaşlar burundan nefes almak, ağızdan nefes almaktan biraz farklıdır. Bunu sen de dinlemiş ol eminim. Normalde ağızdan alırken bakın ağızdan havayı alıyoruz böyle. Alıyoruz. Ama burundan alınca bakın ne kadar açık olursa olsun ağızdan aldığınız hava gibi değil. Çünkü buruna giren hava türbülans yapıyor.
Netlik yok.
Böyle dönerek giriyor. Sebebi nedir?
Hı hı.
Çünkü burundan giren hava sağlıklıdır. Burundan giren hava buradan geçerken bir nemlenir, iki ısınır. Çünkü mesela koşarken koştuğunuzu düşünün. Hava alıyorsunuz, boğazınız kuruyor, değil mi? Ama burundan nefes aldığınız zaman boğazınız kurumuyor. Çünkü burundan geçerken o hava ısınıyor, nemleniyor. Bunu yapan arkadaşlar burnumuzun içerisinde konka dediğimiz burun eti diye halk arasında bilinir. 3 tane konka vardır. Concha nasalis, superior, medius ve inferior. Yani üst konka, üst burun eti, orta burun eti, alt burun eti olmak üzere hava buradan türbülansla giriyor ve buradan gidiyor. Isınıyor ve nemleniyor. Şimdi normalde burunda başka bir özellik daha var arkadaşlar. Bunlar özellikle anlatıyor. Bu burun fizyolojisi aslında çok önemli bir şey. Yine iki burun deliğimizden biz her bir burun deliğinden %100 hava alamayız.
İkisinin toplamı %100'e denk gelebilir ancak. Ve mesela bir taraftan %35 alıyorsak diğer taraftan %65 nefes alırız. Bu 2-3 saat devam eder. 2-3 saat sonra döner. Biz buna nazal siklüs diyoruz. Bu sefer %65 nefes aldığınız yer %35'e, %35 nefes aldığınız yer de %65'e yükselir. Bunun böyle dinlenerek kendini çalışan bir yapıdır. O yüzden Nil, söyleyeyim sana, mesela gün içerisinde bir tarafın çok rahat nefes alıyordur, bir tarafın tıkalıdır sürekli.
Evet, evet.
Birkaç saat sonra böyle aniden ya bir bakıyorsun burası açılıyor, burası kapanıyor.
Evet.
Dikkatini çekmiştir.
Evet, evet, evet.
Buna arkadaşlar nazal siklüs diyoruz. Tıkalı olan taraf tıkalı periyottayken sorun yok. Zaten tıkalı. Tıkalı periyotta öbür tarafta rahat rahat nefes alıyorsun. Ama açık olan taraf tıkalı periyoda gelince burası zaten zorlaşmaya başladı. Diğer tarafta zaten anatomik olarak zor. İşte günün belli saatlerinde asıl nefes alma problemini yaşadığı anlar onlardır. Gece de bunu yaşar. Gece burun tıkanıklığı yaşayan insanlar arkadaşlar sabahları geç uyanır. Yorgun uyanır. Zor uyanır.
Evet, bende çok var, çok.
Zor uyanır. Yani bunun en önemli sebebi budur.
Evet, o bende çok var.
Evet. Kısa kısa anlattım ama umarım anlaşılmıştır. Aslında çizerek anlatmam lazım.
Güzel güzel hocam, anlaşıldı.
<laughs> Tarif ettim umarım.
Ne?
İçerisine küçük bir şey koyuyorum.
Aa,
Tampon gibi. Aslında bu yağlı bir bez. Bunları kendin bile çekebilirsin ya da biz çekeriz. Problem yok. Bunu koyuyorum ki orada hem daha rahat et, kanamasın. Evet.
ne zaman çekeceğim bunu?
2 saat.
Ha.
İstersen 2 saat, 3 saat sonra kendin çekersin. Dur Jacob, dur. Ver bakayım şeyi. Götüreyim koyayım bari. Önce bu. Sorry. Sorry, sorry, sorry.
Ah.